Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir modelin yapım aşamalarını birlikte yapacağız. Hobiko Kuzey'in şöyle orta kalınlıkta bir ipiyle sevgili hanımlar, şoktan aldığım iplerden de sevgili hanımlar sizlere güzel iki sırada harika bir model anlatacağım. Modelimi hem kolay hem güzel hem yazlık hem kışlık örgülerinizde kullanabileceğiniz şahane bir model sevgili hanımlar. Evet, Hobiko Kuzey'in ipiyle şöyle 4 numaralı 4 milim şişlerimle bu güzel modeli sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Evet, modelim oldukça kolay, güzel, gösterişli. Sevgili hanımlar, çok da hızlı ilerleyen şahane bir model. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte bu güzel modeli yaparsınız. Evet, şöyle hemen ilmek atışlarımızı yapalım sevgili hanımlar. İlmeklerimiz 2 ve 2'nin katları artı 2 ilmek yine. Evet, çok kolay, iki sırada bir model. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, evet arasına girdi. Şöyle 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, şöyle 20 tane ilmek attım. Birkaç ilmek daha atalım. Evet, ben 26 tane ilmek attım arkadaşlar. 2 ve 2'nin katları artı 2 ilmek yaptım. Yani 24 tanesi modelim, 2 tanesi kenar ilmeği olarak ayarladım. Şimdi modelimizin birinci sırasındayız sevgili hanımlar. 4 milimlik bir şişlerle yapıyorum. Şimdi burada sevgili hanımlar şöyle bir lastik gibi bir şey yapmak istiyorum. Modelimizin güzel görünmesi için. İki sırada bir model yapacağız. Şöyle düz örgülerle önden ve arkadan haroşa yapıyorum sevgili hanımlar. Sonra modelimizi hemen kuracağız. Evet, şöyle düz örgülerden iki sıra haroşa örgü yapalım gelelim arkadaşlar. Evet, şöyle ben iki sıra lastiğimi yaptım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz. Ben şöyle iki sıra bir lastik yaptım. Şimdi modelimizin birinci sırasına geçelim arkadaşlar. Modelimizin birinci sırasında kenar ilmeğimi alıyorum bakın. Burada bir sıra düz yapıyorum yine. Bir sıra düz. Bu şekilde. Bu bir kereye mahsus olacak sevgili hanımlar. Üst sırada modellerimiz üst üste gelecek. Sadece bir sıraya mahsus, bir sıra önden düz, bir sırada arkadan ters yapacağız. Bu modelimizi sadece ilk defa başlarken bu şekilde olacak.
Modelimizin ilerleyen kısmında bu şekilde yine hani bir sıra düz bir sıra ters yapmıyoruz. Modelimizin üzerinden model kura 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 gidiyoruz. Şimdilik yani model yeni başladığımız için bir sıra düz bir sıra arkadan ters yapıyoruz. Yani burası da modelimize dahil değil. Şimdi evet, lastikten sonra bir sıra düz yaptık. Şimdi arka yüzde de bir sıra ters öreceğim ki hani modelimi daha rahat kurabilmek ve modelimin daha güzel görünmesi için. Arkada da bir sıra ters yapıyorum. Tüm sıramı ters olarak yapıyorum ki ön yüzde düz örgüm çıksın. Evet, bu şekilde tüm sıramı ters olarak örüyorum. İnanın çok beğeneceğinizi düşündüğüm çok kolay gösterişli bir model. Bu modeli yazlık iplerle yapmak isterseniz merserize ve koton iplerle yapabilirsiniz. Ben bebe yünüyle yapıyorum arkadaşlar. Şoktan aldığım bir bebe yünü. İnşallah sizler de elinizde bulunan güzel iplerinizle bu güzel modelden yaparsınız. Evet, arka yüzde de ters olarak ördüm. Şimdi modelimin birinci sırasına geçiyorum. Evet, 1 ve 2 önden düz ve arkadan ters yaptığımız sıra arkadaşlar modele dahil değil. Bu bir kereye mahsus bu şekilde oluyor. Evet, şimdi hemen modelimin kurulumuna geçiyorum ve birinci sırasındayım modelimin. Kenar ilmeğimi aldım. Modelin birinci sırası. 2 ilmeği birlikte örüyorum bakın. Bıraktım. Örmüş olduğum ilk ilmeğin ilk ilmeğini bir kez daha örüyorum bakın. Bu şekilde. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde. Şimdi bakın iki ilmeği örüyorum. Şu ilmeğimi çıkarıyorum ya. Şu öndeki ilmeği alıyorum. Bir kez daha örüyorum. Bu şekilde. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şu ilmeğimi bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın bir kez daha örüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şu öndeki ilmeği bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Öndeki ilmeği bir kez daha örüyorum. Evet, modelimin birinci sırası bu şekilde ve çok çok kolay ve güzel gösterişli bir model. Evet, şöyle iki ilmeği birlikte örüyorum. Şu öndeki ilmeği bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Dilerseniz bakın çıkarıp şu şekilde de alabilirsiniz. Öndeki ilmeği bir kez daha. İki ilmeği birlikte örüp şu öndeki ilmeği alıyorum. Bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Öndeki ilmeği alıp bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüp öndeki ilmeğimi alıyorum. Bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüp öndeki ilmeği alıyorum. Bir kez daha örüyorum. Oldukça kolay. Son 3 ilmeğim kaldı. Bakın yine aynı şekilde. Evet, son kez yapıyoruz. İkisini bir aldık. Hemen baştaki ilmeği bir daha ördüm.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimizin birinci sırasını bakın bu şekilde yapmış olduk sevgili hanımlar. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Şimdi modelin arka yüzündeyiz ve son sırasındayız, ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın şimdi ilmeklerim 2, 2, ikili gruplar halinde sevgili hanımlar. Şimdi ilk olarak bakın bir ters bir düz, bir ters bir düz gidiyor bu ilmeklerimizin. Bakın bir düz, bir ters. Bakın ikili ilmeklerin birincisi düz, ikincisi ters. 2 2 ya ilmeklerim. Birincisi düz, ikincisi ters. Birincisi düz, ikincisi ters. Yani sevgili hanımlar bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Evet, ikili gruplar halindeki modelimiz bu şekilde. Bakın bu şekilde. Şimdi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeği. Evet, ben sizlere arkadaşlar şöyle bir model anlatmış oldum. Modelim hem kolay hem güzel hem de çok gösterişli bir model. Tabi daha bir model olduğu için henüz çok belli değil. Şimdi ikinci bir model daha yapalım hanımlar, hızlı hızlı. Şimdi ikinci kere nasıl kuruyoruz? Modelimizin üstüne modeli nasıl kuruyoruz hemen yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelimin birinci sırası. İki ilmeğimi birlikte örüyorum bakın. Sonra öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bu şekilde. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bakın bu şekilde. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bu kadar kolay ve basit bir model sevgili hanımlar. İki ilmeği birlikte örüyorum. Öndeki ilmeği bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Öndeki ilmeğimizi bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüp öndeki ilmeği bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüp öndeki ilmeği bir kez daha örüyorum. İki ilmeği birlikte örüp öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Öndeki ilmeğimi ise bir kez daha örüyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Öndeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Son kez yapıyoruz. 3 ilmeğimiz kaldı. 2 ilmeği birlikte örüp öndeki ilmeği birlikte örüyoruz ve kenar ilmeği. İkinci modelimin birinci sırasına yine bakın bu şekilde yapmış oldum sevgili hanımlar. Modelimiz hem kolay hem basit hem de çok hızlı ilerleyen bir model.
Şimdi modelin arka yüzünde ise bir ters bir düz yapıyor. Bir düz bir ters yapıyoruz. Oldukça kolay bakın. Bir düz bir ters. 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 Bu şekilde modelimizin ikinci sırasını da tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir düz bir ters. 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 Bir düz bir ters ve kenar ilmeği. Evet, ikinci modelimi sevgili hanımlar ikinci sırasında tamamladık. Bakın modelimiz böyle harika, zikzaklı gibi çok şık ve çok güzel, çok da basit, hızlı ilerleyen bir model. Ben modelimi biraz daha ilerletip geleyim, bir de o şekliyle görün sevgili hanımlar. Evet sevgili hanımlar, ben modelimi biraz daha ilerlettim. Bakın harika, güzel, çıtı pıtı güzel bir model oldu. Bakar mısınız? Harika oldu. İki sırada şahane bir model. Sizler de dilediğiniz modelleri yapabilirsiniz. Bu modeli yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Koton ve merserize ipler kullanarak. Ben bir bebe yünü, kalın bir bebe yünü kullandım. Yün örgülerde, kışlık örgülerinizde böyle kullanabilirsiniz. Ama yazlık örgülerinizde böyle ajurlu, bakın araları. Yazlık örgülerinizde koton ve merserize iplerle şahane bluzlar, yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Dilediğiniz örgü modellerinizde de kullanabilirsiniz. Bakın arkası da böyle bir güzellik. Arkası ayrı güzel. Önden ayrı bir güzel modelimiz sevgili hanımlar. Çok da kolay, iki sırada harika bir model. Eğer modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gerçekten hani ördüğünüze değecek harika, çok da pratik güzel bir model. Evet güzel hanımlar. Bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir bu güzel modelimi. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Abone olmak ücretsiz. Abone olursanız gönül rahatlığıyla tüm videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz sevgili hanımlar. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Bugününüz yarından, yarınız bugünden daha güzel olsun diyorum. Hoşça kalın.